Mali bir kriz var. Bu hakikat. Enflasyon TÜİK tarafından işte yüzde yirmi bir falan açıklandı ama alakası yok. Ee, işte bir kişiyle konuştum önceki gün Türkiye'den. Diyor ki bir ay içerisinde, bir ay içerisinde şeker yüz lira zamlandı. Un yüz yirmi liradan ya da yüz elli liradan, dün bir fırıncı da söylüyordu aynısını, yüz yirmi ya da yüz elli liradan üç yüz yetmiş beş liraya yükseldi diyor. Yani bu da çok uzun zaman dilimlerinde değil yani. Bu demektir ki enflasyon yüzde yüz falanı geçmiş durumda yani gerçekten de. E, bu e, mali kriz bugün enteresan bir e, ifade kullandı. İzzet Özgenç isimli biri var biliyorsunuz. E, Ceza ve Ceza Muhakemesi Hukuku Ana Bilim Dalı öğretim üyesi, Profesör Doktor, Türkiye Bilimler Akademisi'nden.
Evet.
Şimdi İzzet Özgenç enteresan bir tweet attı. Şimdi e, bu ifadeleri kullanmak çok hoş değil belki ama Anadolu'da bir tabir vardır. Eşeğin aklına karpuz kabuğu getirmek, e, karpuz kabuğu düşürmek diye.
Evet, o tweet'i görünce benim de hemen o söz aklıma geldi.
<laughs> Zaten bu tweetin altına da bir sürü yorumlar yapılmış. Gerçekten de İzzet Hoca'yı da çok sert eleştirenler olmuş. Aynı zamanda o sözleri yazanlar da olmuş. Buyurun hocam, önce bir onu okuyalım. Kıymetli seyirciler, diyor ki İzzet Özgenç, Türk lirasının yabancı paralar karşısındaki süregelen değer kaybı, ağır ekonomik bunalım sonucunun ortaya çıkacağı süreci başlatmıştır. Ee, bu nedenle kaçınılmaz görünen ağır ekonomik bunalım sebebiyle olağanüstü hal ilanına anayasa, anayasanın yüz on dokuzuncu maddesini dayanak göstermiş e, bu şekilde. E, toplum olarak hazırlıklı olmamız gerekir ifadelerini kullanmış. Şimdi isterseniz bir de e, anayasanın o maddesini bir ekrana getirelim. Diyor ki burada yüz on dokuzuncu maddede tabii afet, tehlikeli salgın hastalıklar veya ağır ekonomik bunalım hallerinde Cumhurbaşkanlığı Başkanlığında toplanan Bakanlar Kurulu yurdun bir veya birden fazla bölgesinde veya bütününde süresi altı ayı geçmemek üzere olağanüstü hal ilan edebilir. Evet, yorumunuz nedir hocam?
Yani e, bu durum zaten e, Türkiye'deki ekonomik çöküş, Erdoğan'ın bütün yetkileri, güçleri olağan dışı şekilde kendinde toplamasından dolayı bu hale geldi. Yasaları dikkate almamasından dolayı. Biliyorsunuz on beş Temmuz'dan sonra üç yıl kadar olağanüstü hal yaşandı ve buna şeyin katkısı da oldu. Yani muhalefet maalesef ki buna katkı verdi. Ve bu dönemde normalden çıktı, yani normal bir prosesten devletin yönetimi çıkmış oldu. Şimdi OHAL ilan edilmesi için anayasamızda var, evet.
Hı hı.
Ama işte savaş durumu, afet durumu gibi dönemler için var. Ağır ekonomik bunalım için de söylüyor. Şimdi ağır ekonomik bunalımın sonucu zaten Erdoğan ve Erdoğan iktidarı. Yani konuşa geldiğimiz bu halin sebebi mevcut iktidar ve mevcut iktidarın olağanüstü güçlere sahip olması bu durumu getirdi. Şimdi Erdoğan'a bir daha olağanüstü hal imkanı vermek bu iktidara, mevcut yetkileri zaten olağan değil. Yani şu anda yasa masa dinlemiyor.
Hı hı.
Yani bütün mahkemelere hitap ediyor, hükmediyor, Anayasa Mahkemesi'ne diz çöktürüyor. Bürokrasi tamamen elinde, bağımsız kurumlar kalmadı. Her şeyi kontrol ediyor. Şimdi önce şunu sormak lazım. OHAL ilan ederek Erdoğan daha ne alabilir ki? Şu an yapamadığı ne var? Erdoğan'ın isteyip de yapamadığı bir şey yok. Ama OHAL ilan edildiğinde e, bu hukuksuzlukları katlayacak.
Evet.
Mesela ne yapabilecek? İşte Babacan'ı tutuklayabilecek, ihtiyaç duyarsa Kılıçdaroğlu'nu tutuklayabilecek, ihtiyaç duyduğu anda medyayı tamamen sindirebilecek, susturabilecek. yüzde doksan beşten zaten hükmediyor. E, geçen kendisi iki üç gün önce söyledi. E, sosyal medyanın zehirleyici olduğunu toplum için söylüyor.
Hı hı.
Zarar verdiğini söylüyor. Yani aslında bir yönüyle o İzzet Özgenç'in de e, söylediği şey hani bir parça, e, bir projenin parçaları mıdır bilmiyorum. Erdoğan iki üç gün önce söyledi. E, sosyal medyaya nasıl e, el koyabilirsiniz?
Hı hı.
OHAL olduğu zaman, yani yasalar, normal hukuk sistemi işlemediği zaman temel hak ve özgürlükler üzerindeki yetkilerinizi genişletebilirsiniz. OHAL o dönem demek yani. Olağanüstü hal size normal dönemden daha fazla kamu yönetimi üzerinde, halk üzerinde, temel hak ve özgürlükler üzerinde sınırlamalar getirebilir.
Hı hı.
Hani anayasanın temel ilkeleri vardır. Mesela işte düşünce özgürlüğü, mülkiyet hakkı, ne bileyim seyahat özgürlüğü filan gibi bunlar mesela basın, medyanın asla izne tabi olmaması, kapatılamaması, mallarına çökülememesi filan bunlar temel hak ve özgürlükler. Düşünce ve ifade hürriyeti, can ve mal hürriyeti, bunların hepsi temel hak ve özgürlükler çerçevesinde anayasada sayılmış. Anayasalarında aslında temel misyonu, birincil özelliği bu anayasacılık akımı çıktığında bin sekiz yüzlü yıllarda temel özelliği şu: devlete karşı anayasalar bireyi korumak için çıkmıştır. Toplumu korumak için çıkmıştır. Ama Türkiye'de anayasacılık devleti topluma egemen kılmak için hep yorumlandı. Ee, bakın diğer bütün demokratik ülkelerde temel hak ve özgürlükleri devlete karşı savunurlar. Yani bireyi devlete ezdirmemek için konmuştur. E şimdi zaten Türkiye'de birey eziliyor.
Evet.
İstediğini alıp hapse atabiliyor. Ne bileyim işte bir e, telefon etmekten, bankaya para yatırmaktan yüz binlerce insanlar hapislerde mağdur, işinden oldu. E şimdi buna bir de OHAL'le e, zaten sınırlı, çok azıcık olan o temel hak ve özgürlükleri OHAL'le sınırlandırma imkanı verirseniz Türkiye nefes alınmayacak bir ülke haline gelir. Evet, Erdoğan'ın ömrü uzayabilir.
Evet, Allah korusun.
Biraz daha zaman kazanabilir, e, muhaliflerini sindirebilir, demir yumrukla tepelerine binebilir. Ama günün sonunda Türkiye asla nefes alamayacak, daha da çökmüş, aynen e, Venezuela gibi olur.
Evet.
Ekonominin tamamen çöktüğü, her şeyin çöktüğü bir diktatörün her şeyi kontrol ettiği bir ülke haline gelir. Ama bundan Erdoğan da çıkamaz. Böyle bir sonuç Erdoğan da işine yaramaz. üç ay beş ay idare eder. Ee, daha da kötüleştiği için Erdoğan bu defa feci bir şekilde gitmek zorunda kalabilir. Allah korusun, korusun toplumsal bir infilak olabilir, infial olabilir. Çünkü insanlar aç kalacak, perişan kalacaklar.
Hı hı.
Yani OHAL çözüm değil. Olağanüstü diyoruz ya, olağanüstü hal zaten var şu anda fiilen.
Var zaten, evet.
Normal hale dönmek çözüm. Yani olağanüstülükten çıkıp normal hukuka, yasalara, anayasaya dönmek lazım. Bunun çözüm yolu bu ama Erdoğan tabii hukuka dönemeyeceği için bir nevi o Filistin askısı için derler.
Evet.
İşkence yöntemlerinden birisi.
Hı hı.
Yani toplumu sıktıkça sıkıyor, sıktıkça sıkıyor. O Filistin askısında hareket ettikçe e, o askının şeyleri, ipleri insanı sıkar, bunaltırmış. Şimdi Erdoğan'ın topluma uyguladığı bu. Yani toplumu sürekli sıkıyor ama toplumun mecali kalmadı, canı kalmadı.
Evet.
Yani her yerden inilti geliyor. OHAL'in ben e, bir çözüm olacağı kanaatinde değilim. Sadece Erdoğan'ın diktatörleşmesini kolaylaştıracaktır. Yani daha güçlü hale getirmesine sebep olacaktır.
Evet. Bir seyircimiz Emrah Yıldız Bey hatırlatmada bulunmuş. Diyor ki Habertürk yazarı Fatih Altaylı da iktidar iki bin yirmi üç seçimlerine olağanüstü hal altında gitmek istemekte, seçim sürecinde OHAL yetkilerini kullanmayı amaçlamaktadır demiş. Şimdi Fatih Altaylı dedi diye e, önemli değil bu. Sadece hatırlattığı için e, Emrah Bey'e teşekkür ediyorum. Ama toplumda zaten böyle bir e, beklenti var. E, ne yazık kötü bir beklenti.
Evet, böyle bir beklenti var. Yani e, o hale giderse Erdoğan, e, zaten işte Y S K'ya gittiler biliyorsunuz.
Evet. Hı hı.
E, bir önceki İçişleri Bakanı bastı, Süleyman Soylu da bastı. Oy sonuçlarını değiştirdiler. İstedikleri gibi sandıklarla oynayabiliyorlar. OHAL olduğunda diledikleri seçim sonuçlarını alabilirler. O hale giderlerse zaten o olacaktır. Çok geçmeden seçime gideceklerdir. Tamamen denetimli, kontrollü bir seçim ve seçimden önce yine e, bu yedi Haziran bir Kasım arasında olduğu gibi Türkiye'yi karıştıracaklardır. Sözde terör çıkaracaklardır.
Allah korusun.
Kamuoyunu ikna etmek için, kendilerini mecbur etmek için. Öte taraftan bütün muhaliflerin üzerinde siyasi, gayri siyasi çivili sopaları hazır tutacaklar. Başını kaldıranın tepesine indireceklerdir. Yani kontrollü, e, asla insanların özgür iradelerini kullanamadıkları, tek parti dönemindeki seçimler gibi sonuçlarını kendilerinin belirlediği bir seçime gidip şaibeli bir şekilde kendilerini galip ilan etmek isteyeceklerdir. Yani OHAL ilan etmenin başka bir mantığı yok zaten.
Evet.